Evet, bugün fakir versus zengin kapışmalarına devam ediyoruz.
Yeah! Oh be, sonunda geldi. Ben zengini tutacağım. Zengin bana para verdi, beni tut diye ona oy atacağım. Parayla oy verdim ona.
Ana bana da aynısını yaptılar.
İyi, ona oy atacağız. Ben altmış dört elmas verdi, sana kaç elmas verdi? otuz iki elmas verdi ya. Neyse neyse, olsun, hiç çoktan iyidir. Aldın lan. <laughs> Hoş geldin zengin.
Hoş bulduk arkadaşlar, hoş bulduk. Beni çok özlemişsiniz sanırım.
Hem de ne özlemek yahu.
Ana ne oluyor be? Seni bu kadar özleyeceklerini hiç düşünmemiştim köylülerin.
Oğlum beni seviyorlar, seviyorlar.
Allah Allah. Neyse Enes oyunu anlatsana.
Ha, doğru doğru. Evet arkadaşlar, bugün iki tane yarışmacımız var ve arka tarafta gördüğünüz üç tane sandık var. Ve bu sandıkların her birinin başında da bir tane kız var ve bunlar birer elementi simgeliyor. Altın sandığın yanında altın kız, elmas sandığın yanında ise elmas kız bulunmakta ve burada yarışmacılarımın doğru kızın sandığını açmaları gerekiyor ve buradaki Iron Man zırhının anahtarını alıyorlar ve buradaki Iron Man zırhı onların oluyor. Yapmaları gereken tek şey doğru sandığı bulmak ve o sandığın içine çıkan oyunları başarıyla tamamlamak. Başarıyla tamamlayamazlarsa ölürler. O yüzden doğru sandığı bulmaları gerekiyor.
Oha şuna bak.
Oha, sıfır kilometre. Keşke benim olsa. Zengin, bunu kazanırsam bir tur ben sürmeme izin verir misin?
Veririm tabii köylü ya. Allah Allah, sen iste sadece.
Ne alaka ya? Zenginin kazanacağını nereden çıkardın köylü?
Sen mi kazanacaksın yahu?
Evet ben kazanacağım.
Evet, şimdi bu tartışma başladığına göre evet, telefonlar ve tabletler başındaki izleyicilerimiz, sizce kim kazanır? Fakir kazanır diyorsanız şu an beğen tuşuna basın ve yorumlara beş yazın.
beş mi? Hadi bakalım arkadaşlar, beş yazın ben kazanacağım. Doğru tahmin edenlere sürprizim var.
Zengini destekliyorsanız ve onu tutuyorsanız yorumlara altı yazın bakalım.
Hadi arkadaşlar.
Kaç yazıyorduk yorumlara?
Altı altı.
Tamam, yazıyorum hemen. Şimdi yarışmaya başlayabilirsiniz fakir, hadi git bakalım.
Ama ilk ben mi seçiyorum? Hadi bakalım arkadaşlar, İnşallah doğru olanı seçeriz. Sizce hangi kızın sandığında buradaki Iron Man'in anahtarı var? Yani onun içine girip sürebileceğimiz bir anahtar lazım bize. Arkadaşlar hızlıca yorumlara yazın. Elmasın mı, altının mı yoksa lav kızının mı arkadaşlar? Sandıkların içinde buradaki demir adam kostümünün anahtarı var. Sizce hangisi? Arkadaşlar ben sanırım seçimimi yaptım. Zenginin de baktı. Bu elmas kızın sandığına gideceğim. Umarım doğru olan sandık budur.
Merak etme, doğru olan bu.
Kesin değil mi?
Evet evet bu bu.
Hadi bakalım, inşallah doğru söylüyorsundur. Şimdi şuradaki sandığı açalım.
Al bakalım şunları.
Oo bu ne be? Hadi. Ay ben bunu biliyorum. Aha kırıldı. Hop doğru olanı bulacağız. Abi bu dördüncü kırıyor. Ana nerede bu?
Ay arkadaşlar çok zor. En sonuncusu mu acaba? Aha, sonuncusu kaldı. Hop. Açtık. Açıldı. O, aha. İşte bu. Açıl bakalım. Bu ne? Doğru olanı mı buldum? Anahtar bu mu?
Bilemiyorum, verdiğim görevi yapabilirsen eğer doğru olan odur.
Hadi bakalım, umarım doğrudur. Bunlar ne yapacağız? Oo, bir sürü şey var. Bunu bırakıyorum. Oo, roket mi? Uzaya mı çıkacağım ben şimdi?
Senden ay taşı istiyorum.
Ne? Ay taşı mı? Tamamdır. Hızlıca hemen şöyle. Şöyle roket nerede ay? Güneşe mi gideceğiz? Dur. Hemen ilk önce biz bir roketimizi ayarlayalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bir de bunun için enerji kaynağı gerekiyor. Ve enerji kaynağımız da buradan olacak arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi. Evet, enerji kaynağımız hazır. Şimdi roketimizi buraya yerleştirelim. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi. Şimdi de bunları giyelim. Hop, işte bu. Gördüğünüz gibi süper, mükemmel bir zırhımız oldu. Bu ne işe yarıyor? Oha!
Enes ben de gidiyorum oğlum.
Tamam tamam hadi sen de seç bakalım sandığını.
İnşallah doğru olanı seçerim ya. Geriye iki tane kaldı. Bir altın kız, diğeri ise lav kız. Hangisini açsam ki? Lav olabilir evet ya. Altın çok değersiz maden. Tamam tamam lav.
Hadi bakalım binelim. Uçuşa geçelim arkadaşlar. Ay taşı toplayıp buradaki elmas kıza verelim. Ve bize bakalım Iron Man'in anahtarını verecek mi? Uçuyoruz. İşte bu. Güneşe doğru. Şimdi yanmayız değil mi? Oha, dünyaya bakın, küçücük. <laughs> Hadi bakalım. Şuna bakın. Evet, şimdi dünyadan Ay'a doğru yavaşça iniyoruz arkadaşlar. Hop, iniyoruz abi. Hop, güzel. İyice güzelce bir indik. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi kaz bakalım fakir. Ay taşlarını kazalım. Arkadaşlar şöyle kazabildiğimiz kadar kazalım. Ha, sesleri duyuyor musunuz? Ne oluyor be? Ana! Bu ne be? Bu nasıl bir iskelet? Vur bakalım. Allah! Beni tuttu. Nereye atıyorsun? <gasps> Gel buraya. Gel buraya, seni kafana şöyle vuracağım. Al bakalım. Hop. Oha, ne oldu be? Aa, ne oluyor? Bu delirdi bu iyice kendini. Aha. Oo, öldü. İyi. X P. Bu ne, anahtar çıktı. Aa! Arkadaşlar belki bu olabilir. Doğru doğru, hemen gidelim. Evet. Hadi bakalım. Geri dönelim dünyaya.
Ana, inşallah ben de uzaya gitmem. Evet seni seçtim.
Beni mi seçtin? Al bakalım.
Aha, bu ne be? Ana saç tokası mı? Saç tokasıyla. Aa iyi yahu.
Koymuş.
Oo, tekte kırılıyor bu.
Abo, e ben bunu nasıl öğreneceğim? Aha. Aha. Hadi. Hadi. Aha. Aha işte bu. İşte bu açtı. Hop. Aha. Evet arkadaşlar şimdi açtım. Bu ne? Oo, savaşa mı gidiyoruz ya? Oy çok güzel. Daha yeni uçak mıydı? Evet bir uçak. Hem de askeri bir uçak. Oy. Hadi bakalım. Silahlarımız da var. Çok güzel. Nereden biliniyor? Hop. Hadi. Hadi bakalım Enes, görüşürüz. Hop uç bakalım. Hop yukarı. İşte bu. Gidiyoruz. Çok güzel. Hop evet. Şuna bakın, kocaman bir askeri uçak. Aşağıya doğru gidelim. Aşağıya doğru git. Oo bu nerede be? Allah. Geri çıkın. Uy. Böcekler. Öl bakalım. Sen de öl. Hop. Allah. Al bakalım. Gelin buraya bakalım pis böcekler. Hop. Nerede anahtar? Allah geliyorlar geliyorlar. Hop. Şimdi bunu öleceğim. Dur dur.
Ay indik aşağıya.
Aa, fakir aşağı indi gördün mü? Umarım kazanamaz. Yoksa biz kaybedeceğiz. Zengine bir sürü bahis yatırdıydım ben.
Aynen ben de öyle yahu.
Evet fakir indi. Bakalım demir adamın zırhını açabilecek mi?
Açılın yolu. Fakir geliyor. Şimdi. Hadi. Hadi.
Yanlış anahtar.
Allah! Dur bakalım. Şu lav açıldı mı? Açılmış. Aha altın anahtar açılmamış. Dur bakalım. Altını denemek istiyorum.
Al bakalım.
Ver bakalım şunu. Aha. Oha bu çok zor. Arkadaşlar zengin gelmeden bu sandığı açmam gerekiyor. Yoksa berabere bitecek. Hadi. Aha evet. Hop. Vallahi açıldı. Aha açtım. Vallahi açtım. Açıl işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Master Key'di değil mi? Aynen. Aç bunu. <gasps> Aa, bu ne? Dur şunları bir koyayım yukarı önce. Şöyle üstümdekilerin hepsini koyuyorum. Bunlar ne ya? Ana! Bu sandıkların içinde mi saklı? Bu ne? Enderman. <gasps> Ana! Işınlanmamızı sağlıyor. Aa bitti. Neyse durun. E bunun içi boş. Hayır. Hayır. Bu da değil. O zaman şunları deneyelim. Hop. Allah'ım hadi ya. Aha işte bu. Ne yazıyor? Demir adam anahtarı. Hadi bakalım arka. Oha bu ne böyle ya? Hadi bakalım açıl. Açıl. Açıl.
Giriş tamamlandı.
Ay ana. Arkadaşlar şuna bakın. Oha. Ona. Roket yolladık yanlışlıkla. Ana. Kız öldü mü? Öldün mü?
Birazcık yavaş Olur musunuz?
E, kusura bakmayın, kusura bakmayın. Daha yeni öğreniyorum. Ay çok güzel. Zengin ne yaptı ki acaba?
Zengin sanırım öldü fakir. Sen kazandın. Tebrikler. Yeni zırhın, yeni kostümün hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim dostum. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Şuna bir bakın. Allah. Vallahi şu roketleri bir kontrol edemiyorum ama dostlarım gördüğünüz gibi bugün Demir Adam kostümünü aldık ve artık bizim bir demir adam zırhımız var. Ve siz de şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Bu arada Enes.